Garip olaylar oluyor. Türkiye'yi çok derinden etkileyecek olaylar. Bu olaylara geçmeden önce çok dallı budaklı bir soy ağacına göz atacağız. Kraliçenin ölümüyle ortaya çıkan bağlantıların derinliklerine doğru gideceğiz. Öyle bir oyun var ki, hazırsanız başlayalım. Kraliçe 2. Elizabeth öldü. Yerine oğlu Charles kral olarak geçti. Peki bu durum Türkiye'ye nasıl yansıyacaktı? Küresel dengeler açısından bir fark meydana gelecek miydi? Buckingham'da işler nasıl yürüyecekti? Böyle cevap bekleyen soru çok. Gerçekten kraliçenin ölümü ve Charles'ın gelişi dengelerin sarsıldığı dönemde önemliydi. Bugünü ve yarını anlamak için geriye dönüp bakalım. Bir suikaste uzanalım. Louis Francis Albert Victor, Nicholas Mountbatten ölümüne. Çünkü şimdi kral olan Charles'ın yaşamındaki en değerli isimlerin başında gelmekteydi ve masonluğa şiddetle karşı çıkan bir isimdi. Bu nedenle Kral Charles da mason olmuyordu. Dedesi gibi gördüğü büyük amcasının izinden gidiyordu. Devam. Louis Mountbatten aynı zamanda Battenberg Prensi, Lord Mountbatten, 1. Burma Kontu, Birleşik Krallık Deniz Kuvvetleri Komutanı, Genelkurmay Başkanı, Hindistan Genel Valisi, 1943-1946 yılları arasında Güneydoğu Asya Komutanı, NATO Askeri Komitesi Başkanlığı gibi görevlerde bulundu. Louis Francis Albert Victor Nicholas Mountbatten, 1900 yılında Battenberg Prensi unvanıyla en küçük kardeş olarak Windsor Kalesi yakınlarındaki Frogmore evinde dünyaya geldi. Annesi Kraliçe Victoria'nın torunlarından Hesse ve Ren Prensesi Victoria, babası ise İngiliz Kraliyet Deniz Kuvvetleri Komutanı Battenberg Prensi Louis'di. Kardeşleri Yunanistan ve Danimarka Prensesi Alice, İsveç Kraliçesi Louise ve George'tu. Son Rus hükümdarı Çar II. Nikolay'ın eşi Çariçe Alexandra Fyodorovna teyzesi, İspanya Kraliçesi Victoria Eugenie ise kuzenidir. Anne tarafından İngiliz ve Alman, baba tarafındansa Alman, Fransız ve Leh kökenlidir. Bizlerin pek bilmediği soylular arasındaki kan bağı böylesine derin ve genişti. 99 yaşında ölen Kraliçe II. Elizabeth'in eşi Edinburgh Dükü Prens Philip'in amcası Lord Mountbatten, 1979 yılında İrlanda'nın Mullaghmore kasabasında tatil yaptığı sırada Shadow V isimli teknesine yerleştirilen 4 bombanın infilak etmesi sonucu öldü. IRA'nın üstlendiği saldırıda Mountbatten'ın kızının 83 yaşındaki kayınvalidesi, 14 yaşındaki torunu ve onun 15 yaşındaki bir arkadaşı da hayatlarını kaybetti.
İrlanda Cumhuriyet Ordusu IRA'nın siyasi kanadı olarak görülen Sinn Féin'in lideri Mary Lou McDonald, yıllar sonra yaşanan şeyden dolayı üzgün olduğumu tabii söyleyebilirim dedi. Ancak Prens Charles üzerindeki en büyük etkiyi bırakan amcası Mountbatten'ın saray içi kavgaya kurban gittiğini düşünen de çoktu. Game of Thrones'un benzeri bir hesaplaşmanın kurbanı olduğu da ileri sürülmekteydi. Sanırım Kral Charles da öyle düşünüyordu. Kraliçe 2. Elizabeth'in 8 Eylül'de hayatını kaybetmesinin ardından oğlu Charles ülkenin yeni kralı oldu. Bu Londra'daki St. James Sarayı'nda düzenlenen geleneksel törenle resmen duyuruldu. Canlı yayınlanan yemin törenine Kraliyet Danışma Meclisi üyeleri Prens William, Charles'ın eşi Camilla, ülkenin eski başbakanları Boris Johnson, Theresa May, David Cameron, Gordon Brown ve Tony Blair katıldı. Törende Charles'ın yeni kral ilan edilmesine ilişkin resmi belgeleri imzalayacağı esnada masada operasyon yapıldı. Daha ilk günden Charles'ın işe yaramaz biri olduğu gösterilmek istendi. Dolma kalem kullanan Kral Charles, mürekkebi kolunun altında bulunuyordu. Bir de bir kalem takımı diğer tarafta yer alıyordu. Herkesin bildiği gibi mürekkep karşıda olmalı ve uzanıp kullanmalıydı. Ancak eli takılıp mürekkep hokkasını devirmesi için gereken neyse yapıldı. Koca evraklar arasında masaya sığamadı. Meraklı gözlerle hokkayı devirmesi beklendi. Arkasından gelecek manşetler hazırdı zaten. Gençliğinden bu yana yeterli olmadığı tartışılıyor, yazılıyor, çiziliyordu. Hokkayı karşıya değil de kolunun altına koyanlar Prens William'ı istiyordu. Mürekkep üzerinden bunu başlatmak istediler. Ancak olmadı. Olmayınca kralın kalemlerin alınması talimatını veren mimikleri abartıldı. Yani taht oyunları daha yemin töreninde başlamış oldu. Kral Charles'ı istemeyenler görev başındaydı anlayacağınız. Bir de herkes bilir ki kraliyet aile mensuplarıyla temas kurulmaz. Onlar istedikçe hamlelerinizi belirler, onlarla konuşurken iletişiminiz, beden diliniz kontrollüdür. Yani elinizi kaldırıp omuzlarına atamazsınız, sarılıp yürüyemezsiniz, dokunamazsınız. Ancak bu kural ne hikmetse Anthony Gustave de Rothschild'la Viviane Lyde Louise Chehin de Anvers'ın oğlu Evoli de Rothschild tarafından deliniyordu. Arama yaptığınızda göreceksiniz ki Evelyn eliyle adeta Prens Charles'ı bir konuda uyarıyordu. Sanki roller değişmiş gibiydi. Sanki kral olacak kişi Rothschild'tı. Daha önce atılan manşetler, kraliçenin etrafındaki bazı isimlerin Kral Charles'la uğraşacağını göstermekteydi. Mason olmaması, küresel ekolün temsilcileri tarafından yıpratılacağını göstermekteydi.
Bu ekol öyle ya da böyle kraliçenin etrafında hep var olmuşlardı. Bu insanların Türkiye'de de uzantısı güçlü ve derindi. 2023 seçimlerine giderken Londra'dan esen rüzgarın şiddetine ve rengine iyi bakmak gerekmekteydi. Davos'a kadar giden Kral Charles karşı ekole alan verecek miydi, vermeyecek miydi? Soru bu. Ve kesinlikle buraya yansıyan bir gölgesi görülecekti. İklim değişikliğinden büyük sıfırlamaya kadar olan alanda görülen Prens Charles, kral olarak nerede nasıl görülecekti? Bunu bekleyip görmek şarttı. Yemin töreninde bile hokkanın altına gitmesi an meselesiydi. Not: Çanakkale Kara Savaşları'nın 100. yıl dönümü nedeniyle yapılan törenlere Prens Charles da katılıyordu. Denizci kıyafeti giyen Charles, yanında oğlu Prens Harry'i de getiriyordu. Londra'da kısa sürede iki önemli olay yaşandı. Boris Johnson'ın başbakanlıktan istifasından sonra Muhafazakar Parti'de lider değişikliği gerçekleşti. Yeni lider, yeni başbakan Liz Truss oldu. Akabinde Kraliçe II. Elizabeth hayatını kaybetti, oğlu Veliaht Prens Charles tahta geçti. Tahtın el değiştirmesinin İngiliz politikasına doğrudan etkisi çok sınırlı elbette. Buckingham Sarayı'nı gündelik politikanın dışında tutmaya özen gösteren kraliçenin en önem verdiği konuysa gönüllülük esasına dayalı ulusal topluluğu yani Commonwealth'tı. Birkaç istisna dışında ulusal topluluğu eskiden İngiliz sömürgesi altında yaşamış 56 ülkeden oluşuyor. Kraliçenin başkanlık ettiği ulusal topluluğu bir bakıma İngiltere'nin küresel yüzünü temsil ediyor. Yeni kral da annesi gibi kraliyet ailesinin sembolik gücünü sürdürmeye çalışacaktır. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması, İngiltere'nin ihracatında önemli düşüşlere yol açmıştı. Brexit, İngiltere'nin Avrupa siyaseti üzerindeki etkisini bir hayli zayıflatmıştı. Avrupa ile ilgili bir mesele olduğunda Amerikalılar ilkin Londra, Berlin ve Paris'i arıyorlardı. Şimdi ise adres listesinde Londra aranacaklar listesinde en üst sıralardaydı. İngiltere'nin Avrupa siyaseti üzerindeki sınırlı etkisiyle büyük ölçüde NATO üzerinden sürdürülecektir. Entegre inceleme, İngiltere'nin nükleer ve siber güvenlik dahil askeri caydırıcılığının artırılması gerektiğine de vurgu yapıyor. İncelemede Rusya aktif bir tehdit olarak nitelenirken Çin sistematik bir rakip olarak etiketleniyor. Rusya'ya kıyasla Çin'e karşı daha yumuşak bir dil kullanmış olsa da analistler, entegre incelemenin Biden yönetiminin Hint-Pasifik bölgesine odaklı güvenlik ve savunma stratejisi belgeleriyle yakınlığına dikkat çekiyorlar. İngiltere Başbakanı Liz Truss, Dışişleri Bakanı iken hem NATO'nun Tayvan'ı savunma bağlamında Hint-Pasifik bölgesini kapsaması gerektiğini savunmuş, hem de G7'nin ekonomik NATO olarak hareket etmesini istemişti.
Truss başbakan olduğunda savunma harcamasının 10 yıl içinde gayri safi yurt içi hasılanın %3'üne yükseldiğini görmek istediğini de vaat etmişti. İngiltere'de G7'nin Hindistan, Avustralya ve Güney Kore'nin dahil edilmesi suretiyle D10 olarak genişletilmesini savunanlar da var tabii. Öyle anlaşılıyor ki entegre incelemede altı doldurulan küresel Britanya, Londra'nın Amerika ile özel ilişkisini büyük güç rekabeti veya yeni soğuk savaş şartlarında Amerika'nın arzu ettiği biçimde formatlamak niyetinde.